Bugün sizden çok büyük iş bekliyorum ha, performans bekliyorum. Tamam mı?
Konya'da müşterilerin doğal yumurta talebi üzerine köyleri gezerek tavuk toplayan Mehmet Kasalak, vatandaşlardan satın aldığı tavukları iş yerine getirdiği sırada hayvanların araçtaki rahatlığını fark etti. Kasalak buradan yola çıkarak hayvanlarını eski otomobiliyle kısa mesafelerde gezdirmeye başladı. Tavukların yumurtalarının tadının ve kalitesinin de arttığını fark eden Kasalak, üretim yaptığı tavuklarını gruplara ayırarak günlük olarak yumurta servisi yaparken aracıyla gezdirmeye başladı.
Ben köylere gidiyorum genelde. Köylerden hep hayvan, tavuk toplayıp geliyorum. Gelirken baktım hayvanlar huzurlu, rahat geliyorlar, sıcak. Böyle aklıma bir fikir geldi. Gezdirdim. İlk gezdirdiğimde bir sekiz on yumurta aldım. Baktım hayvanlar güzel. Öyle günlük genelde gezdiriyorum. İşte çıkan yumurta millet alıyor. Kimisi zevkini alıyor, kimisi gerçekten sevdiği için alıyor.
Gezinti sırasında Kasalak'ın bir arkadaşının çektiği videoyu sosyal medya platformlarında paylaşmasının ardından büyük beğeni topladı.
Benim bir günüm komple macerayla dolu. Çünkü arabamı görenler kimi kornaya basıyor, kimi durduruyor, hayvanların resmini çekiyor. Kimi yanıma geliyor, işte sevebilir miyim, satlık mı matlık mı söylüyor. Sabahtan başlıyorum, işte çıkıyorum, hayvanları dolduruyorum, geziyoruz etrafta. Yeşillik bulduğumda salıyorum, orada yaylıyorlar.
Hayvanlarla vakit geçirmeyi çok sevdiğinin altını çizen Kasalak'ın hedefi ise üretim kapasitesini daha da arttırmak.
Seviyorum, hayvanlarla uğraşmayı seviyorum. Ee, hayvanlar bana ayrıyeten huzur veriyor. Yani e, ben bu işin parasal yönünden daha fazla hayvanlarla vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. İşte arabada gezenler günlük ne çıktı? İşte on beş yirmi yumurta, onu müşteriye veriyorum. Ama kendimizin ayrıyeten yerimiz var. Orada hayvanlarımız sağlık vaziyette bahçede. Hedefim daha büyük çiftlik kurmak ama işte gücüm buna yetiyor. Şimdilik bununla başarabildiğimi başarıyorum. Allah nasip ederse inşallah ileride daha büyük çiftliğini kuracağım yani. Organik olarak çiftliğini kuracağım.